Çık dışarı.
Ne oluyor ya?
Bakma aval aval, çık dışarı.
Gitme. Beni burada yalnız bırakma ne olur.
Ne istiyorsun bizden ya?
Yavaş. Şimdi ellerini çekeceğim ve bağırmayacaksın, tamam mı?
Senin derdin ne söylesene.
Her şeyi biliyorum.
Bağırırsan annenle baban odaya girdiğinde beni içeri senin aldığını söylerim.
Hepimizi kandırdınız. Sen de Kıvanç da normal değilsiniz.
Anlaşıldı mı?
Sen çok mu normalsin? Senin bu yaptıkların çok mu normal?
Nasıl girdin buraya? Pencereden mi?
Evet.
Ne istiyorsun bizden?
Ben uçabiliyorum.
Ne istiyorsun?
Kim verdi sana Aylin'in görüntülerini? Hı? Kim akıl veriyor sana?
İkinizden de nefret ediyorum. Sana ne? Beni kandırdınız.
Kim verdiyse verdi.
Siz kardeş bile değil misiniz?
Hem ben kimseden akıl almam, tamam mı?
Neden uğraşıyorsun bizimle?
Senin tek derdin bu değil mi? Sırf kıskandığın için yaptım bunları.
Yalancısınız çünkü.
Yoksa ben elektrik saçıyormuşum, ucubeymişim.
Söylediğiniz gibi insanlar değilsiniz.
Bunlar senin için problem değil.
Kardeş bile değilsiniz. Aylin'le sevgilisiniz resmen.
Tilki ile ben birbirimizi seviyoruz diye.
Evet, sevgiliyiz.
Delirdin değil mi?
Var mı bir itiraz? Sevgiden geberiyoruz hatta. Birbirimiz için deli oluyoruz.
Bana bak.
Sana ne? Sana ne oluyor?
Bizden uzak duracaksın.
Sen ne istiyorsun?
Yoksa
Seni istiyorum.
Yoksa ne?
Seviyorum seni, anlamıyor musun?
Beni de mi çarparsın?
Tilkinin canı yanarsa evet.
Boş boş konuşma.
Gözümü bile kırpmam.
Senin sevgi hakkında şu kadarcık bir fikrim bile yok.
Yaparım.
Şimdi senin ayarınla kim oynuyor? Hemen bana ötmeye başlıyorsun.
Ayağını denk al Çağla.
Yoksa çok fena olacak.
Bizim aşkımız yeter.
Çağla! Kızım iyi misin?